Ben de hep inanmış bir adam olarak ömrümü geçirdim. Eskiden inandıklarıma inanmıyorum. İnanamıyorum yani. Yani bazen kabul ettiğin, yücelttiğin o inançlar bir kopmaya gör. Bir anda böyle her şey çamura dönüyor. Aman Allah'ım diyorsun, ben bunlara nasıl inandım yıllarca? Nasıl başımın üstünde taşıdım? Eğer çok travmatik bir dönüş yaşadıysanız inançlarınızdan nefret edebilirsiniz. Kendinize lanet edebilirsiniz. O inançlara hala inananlar varsa onlardan da nefret edersiniz. Ben kendimde buna izin vermedim. Çünkü benimki öyle birden ampul yanmadı ben. Yıllarca sorguladım. Kusuru yıllarca kendimde gördüm. Ya işte şu dili bilmiyorum, bu dili de öğreneyim, hadi bunu da öğreneyim, hadi şunu da okuyayım, şu ilmi bilmiyorum, bu ilmi de öğreneyim. Öyle bir an gelecek ki o anda bütün o saçmalıkların hepsi bir anda oturacak. Heh diyeceğim işte ondan sonra ey insanlar falan. O kafamdaki çelişkilerin hepsini yok edeceğim zannediyordum. Hatta şöyle bir örnek veriyordum. Din, hatta Kur'an benim için bir el lambası gibiydi. Onu anlar doğru kullanabilirsem nereye tutarsam orayı aydınlatacağım zannederdim. Fakat bende öyle olmuyordu. İlk başlarda biraz öyle olur gibi oldu ama çok kısa zamanda nereye tutsam orası kararıyordu. Ve ben onun kullanmayı bilmiyorum diye düşündüm. Onun için bir insanın birkaç ay bu işlerle uğraşması yeter, bu işlerden kurtulması.